Arkasında olanları ön tarafa alabilir miyiz lütfen?
on yıl burada iyisiyle kötüsüyle hizmet etti. İnsanların acı gününde de iyi gününde de hep oldu. Ben şimdiden hem sizlerin adına hem Tekkeköy adına Hasan abiye teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah on yıl bu görevi bizlere nasip etti. Hep birlikte mahcup olmadık, mahcup etmediğimize inanıyorum. Bugünden sonra da inşallah Mustafa bu görevi, bayrağı bizden alacak ve çok daha iyi yerlere, ismi, soy ismi Tekkeköy olan bu ilçeyi inşallah çok daha huzurlu ve mutlu bir ilçe haline getirecekler diyorum.
Seçimin, siyasetin dostu düşmanı olmaz. Kazananı kaybedeni olmaz. Burada asıl olan milletin kazanması. O yüzden, o yüzden bütün, bütün elli sekiz bin, elli sekiz bin nüfusa kırk dört bin yedi yüz seçmenimiz var. Buradan her birine teşekkür ederim. Çünkü kazasız belasız bu işi bitirdik. Kimsenin burnu kanamadı. Bizim için önemli olan buydu. Bunu da hep beraber başardık. Sizlere gerçekten benim çok borcum var. Allah'ım yüzümü sizlere karşı kara çıkarmasın. Biz, biz, biz bu mübarek gün ve mübarek gecede bu mazbatamızı aldık. Allah'ım da bütün Tekkeköylü halkımıza güzel hizmetler yapmayı bize nasip etsin. Şunu, Şunu iyi bilin, şunu iyi bilin. Biz ayrıştırmayacağız, birleştireceğiz. Biz herkesi, bütün ferti yüreğimize basacağız. Beraber başaracağız. Ne dedik? İstişare yapacağız. İstişare. İstişarede hayır vardır. Biz hayırlı işlerin peşine koşacağız. Bir olmayacak, biz olacağız. Bir yok, biz olacağız. Tekkeköy olacağız. Biz büyüklerimizden faydalanacağız. Bildiklerinden, onların doğru bildiklerini istişare edip Tekkeköy'ümüze inşallah daha iyi hizmetler kazandıracağız. Belediyemizde sıkıntılarımız var. Var, hepimiz biliyoruz. Ama bu sıkıntılar aşılmayacak sıkıntılar değil. Bunu hep beraber sizler, hep beraber aşacağımıza eminim. Ben sizlerden bir süre ba- bana yardımcı olun istiyorum. Bizim belediyemizi düzeltip sizlere yakışır, gerçekten Tekkeköy'ümüze elli sekiz bin nüfusumuza yakışır bir şekilde getireceğiz. Biz herkesi bağrımıza basacağız. Ama şunu da herkes bilsin. Şunu da herkes bilsin. Biz hakkın yanında, haklının yanında olacağız. Eğer adaletsizlik varsa, yanlışlık varsa, biz hep söylediğimiz gibi adaletsizlik, yanlışlık varsa, eğer bir kul hakkı yenilmişse onun, onun, onu biz düzeni, adaleti getirmek için elimizden geleni yapacağız. Ama, ama biz, biz şimdi şehrin eminiyiz. Şehrin emini bütün elli sekiz bin kişiye de sahip çıkacak. Bizim kötü evladımız iyi evladımız olmaz. Herkes bizim olacak. O yüzden sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Biz bir olacağız, diri olacağız. Hep beraber bütün bu sorunları aşacağız. Size söz veriyorum. O yüzden bu evladınızın, bu kardeşinizin, bu abinizin kapısı her zaman açık olacak. Beraber olacağız, size söz veriyorum. Göreceksiniz ki Samsun'da değil, tek Türkiye'de örnek bir belediye olacağız. Sizi seviyorum. Bayramınız mübarek olsun. İki bay... Bir dahaki bayramımız Ramazan bayramımız da mübarek olsun.
otuz bir Mart seçimi sonuçlarını hakkımızda hayırlara vesile eyle Allah'ım.
Sağ olasın abi. Allah Allah razı olsun. Allah hayırlı etsin. Hadi bakalım. Buyur başkanım. Hadi bismillah. Buyur bismillahirrahmanirrahim. Evet. Başkanım buyur.
Başkanım şura kalabalık olmadan bizim çok şeyimiz var burada.
Hadi bakalım.
Çekin.
Gel.
Bir resim çekiyor, yakıştı müdür ya. Bir alalım. Hakan abi.
Başkanım, Allah utandırmasın nice beş yıllara.
Tamam.